Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesaplaşmada asla kaybetmeden kupa kasacağız. Gördüğünüz üzere benim 8'li kazanma serim var. Ben Mico alıyorum. Eren de Tick alıyor. Bu şekilde <laughs> arkadaşlar kaybetmeden kupa kasıyoruz. Biz bu arada yaklaşık bir yarım saat kadar oynadık bu taktiği bulabilmek için. Tick'le beraber aşırı uyumlu oluyor. Asla kaybetmiyorsunuz. Ben daha fazla lafı uzatmadan maça geçmek istiyorum. İlk maçımıza geçelim. Yanımda bu arada Eren var.
Savaş günlüğünü de gösterir misin? Savaş günlüğünü.
Hadi bir görelim.
Hani sonra şey olmasın abi, başka karakterle yaptığınız abi kazanma serisi falan diyorsunuz demesin kekolar.
Şöyle göstereyim.
Şöyle kekolar var çünkü. Bu arada son maçta gelen adamları kupalarını da gösterir misin? Global attı son maçta.
Şöyle.
Ufaktan şöyle bir.
Gördüğünüz üzere 46.000, 43.000 yani sağlam.
Bak 49, 53 bin,
Oo, bayağı sıkıntılı.
45 bin falan.
Yani 50.000 kupalı adam var arkadaşlar.
Çok sağlam adamlar geliyor yani. Ona rağmen ikinci olmuşuz maçta.
Yani birincilik birazcık zorluyor.
Evet, ilk maçımıza başladık.
İlk maçımızda bakalım ne olacak. Şu anlık fena değil.
Şu kutuları alalım hemen.
Ben onu alırım.
Şurayı kırar mısın ya? Ben kırdım, tamam. Kırılacak inşallah.
<laughs>
Adam geldi kırılana kadar.
Bu arada arkadaşlar mermilerim aşırı yavaş doluyor. O yüzden dikkatli kullanmaya çalışıyorum.
Ya buradaki amaç arkadaşlar şu. Hemen size hemen özet yapayım. Tick'le arkadaşlar adamları yaklaştırmamaya çalışıyoruz. Yaklaştıkları takdirde de ilk atlı özelliğini kesiyor. Bu kadar basit yani.
Aynen öyle. Ben burada mesela arkadaşlar
Canı çok az.
tamam.
Tamam, öldü o.
Onu da oynayacağım.
O da bayağı hasarlıydı. Özelliğini kullandı. Hadi bir tane daha, gayet iyi, süper.
Gördüğünüz üzere
Gayet güzel bir şekilde temizledik.
3 merminiz var arkadaşlar. Eğer adamı 3 mermide öldürebilirseniz çok rahat alabiliyorsunuz. Hasar yemiyorsunuz zaten zıplamayı iyi bilirseniz.
Şu yukarıdan adamlar oynuyor bu arada. İki takım var orada. Kit var, Max var. İki takım da burada galiba. Aynen.
O canı doluymuş.
Max oynasak iyi olur aslında.
Hayalet oldu bu arada.
Oh, arada kaldık. Kaçabilirsen çok güzel olur.
Umarım bana atlamaz derken bana atladı.
Bir sağ zıplasan derken üçüncülükte başladık. Sağlık olsun. Adamları iyi kasmışlar. Bayağı kasmışlar.
Gördüğünüz üzere bu arada pusarak oynamıyoruz.
Arada kalan biz olduk.
Mümkün olunca aktif oynuyoruz. Yani saldırgan oynuyoruz.
Yani <clears throat> bir tık daha köşeden oynarsak güzel olacak ama hani orada Tick'in yaptığı hamle gerçekten ekstraydı. Ben hiç beklemiyordum. Hiç kestirmedim yani. Görünmez olup gelmiş bana. Ki ben Tick'i yukarıda sanıyordum.
Bu arada benim yerimi bilmiyordu. Yani benim nasıl geldi onu çözemedim. Muhtemelen acaba birine falan mı izletiyordu?
Biri izliyor olabilir aynen. Bizim Edgar taktiğimizdeki gibi biri izleyip yerleri söylüyor olabilir aslında.
Çünkü arkadaşlar beni görmedi.
Çünkü
Direkt bana atladı. Tuhaftı.
bana oynadığı oradan sana atladı. Hani ben yerimi bildiriyordum yine. Bayağı vuruyordum da. Senin yerin orada biliyor olması çok ilginçti yani. Gerçekten ilginçti.
O bir alırız aslında.
Ona birazcık yaklaşabilirsek. Oo.
Hasar verebilirsem güzel olacak derken Grom kestim abi onu.
Tamam, kestim.
Mükemmel bir taktik yaptım orada.
Güzel.
Aslında Tick'in özelliği çok güzel arkadaşlar. Bu kullandığım özellik. Sadece siz işlevsel kullanmasını bilmelisiniz yani.
Bu çok kötü oldu ya.
Öyle söyleyeyim.
Hayır hayır.
Sıkıntı yok, öleceğim.
Kontrolü bana aldı.
Ne oldu?
Benden sana vursaydı hasar yiyecektin.
Senin kontrolünü mü aldı?
Evet.
Hiç dikkat etmedim biliyor musun?
<laughs> Geri çekmeye çalıştım kendimi.
İyi ki atmışım. Ultimi atmayacaktım yoksa.
Eğer sana atlasaydı çok sıkıntı.
Oo, arkadan biri geldi. Miron bayağı bir hasar bıraktı bana. Bir tane daha yersem öleceğim. Canımı doldurmam gerekiyor. Grom yaklaşıyor bana doğru. Hasar yememem lazım.
Ben birazcık geri çıkacağım.
Bayağı bir sıkıntıdayım şu anda.
Sen ölebilirsin istiyorsan.
Senin bir tık. Aynen. Bir şey oynamam lazım. Barley de bana oynadı özellikle. Gelip ultimi bırakamadım. Bıraksam iyi olacaktı aslında. Çok sıkıştım orada. İki takım arasında kaldım. Güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakalım. Bu arada 1-1 kaldı herhalde. O tek başına Gürkan. Ultim var. Yakın oynarsan alırız onu. Gayet iyi.
Hadi canı çok az. Kestim arkadaşlar.
Tam öldü. Gayet iyi. Çok güzel bir çektik. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bu tarz kombinasyonlar gerçekten iş yapıyor arkadaşlar. Tick ve Mico'nun kombinasyonu.
Aynen öyle.
İlk iki maç birazcık el ısındırma gibiydi. Şu an gayet güzel winleri çekiyoruz.
Yani level 11 bile olsa arkadaşlar 1000 kupa bile olur.
O kutu sende.
Aa, bu sefer sağlam attı.
Edgar sağlam attı bence de. Özellikle Edgar benim için çok sıkıntı. Tam counter'ım. Fang tam counter'ım.
Bakalım ne olacak bu maç.
Şu ortaya alırsak güzel olur. Sana ortaya alıp çıkabilir misin oradan?
Alırım ama çıkabilir miyim bilmiyorum.
Sağ üstte bir kutu var. Bunu oynayabiliriz. Çıkman için biraz oraya bir şeyler bıraktım. Üste gelirsen güzel olur sağ üstte.
Aşağıdan çıkıyorum. Üste zor çıkarım.
Tamam, ben şu çıkacağım, sağ üstte bakacağım. Kutu duruyor hala. Alacağım o kutuyu. İnşallah biri yoktur diyerek kutuyu oynuyorum. Şu an biri gözükmüyor.
Oo, ben çok kötü yerde kaldım. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Sana bir enerji verdim. Gelsinler, çok sorun değil. Hallederiz.
Kaçamıyorum. Arkadaşlar o adamlar beni öyle bir kovaladı ki ta en aşağıdan beri kovalıyorlar.
Tamam, sorun yok şu anda. Çok da sıkışmamamız lazım yalnız. Beni bayağı sıkıştırdılar. Kötü oldu.
Şu anlık yerim güzel.
Evet, kötü oldu. Kendimi sıkıştırdım oraya.
Birimizin ölmesi gerekiyordu zaten. Oo.
Keşke çıksaydım. Sağa doğru oynaman lazım bir tık. Sağ alta ya da üste gidersek güzel olur. Onu alır mısın? Zor. Benim gelmem gerekiyor. İçine girdi, çok sıkıntı şu anda. Ben onların yönünü keseceğim şuradan.
Umarım diğer takıma oynarlar ya.
Güzel. Kafamda patladı, biri öldü.
Benim yerimi bilmiyorlar herhalde.
Diğer takım tek kişi bu arada. Senin yerini bile alabilirler. Tek kişi olmasına rağmen bir rush yaptı. O 16 olmuş. Bayağı problem.
Oho.
Muhtemelen ikinciyiz maç. İnanılmaz hasar atıyor çünkü.
Tekledi beni.
Yani yapabileceğim şeyler şu an imkansız oynuyorum arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Belki öldürmezler seni.
Yani yapacaklarım çok sınırlı. <laughs> Yani şu an dalga geçiyorlar bizimle. Bence daha fazla uğraşmayalım. Aynen, kendini bırak.
İntihar ettim.
Daha fazla rezil etmeyelim kendimizi. Evet, şöyle ikinci olduk arkadaşlar gayet güzel bir şekilde.
Mico'yu bu arada yeni sezonda direktmen
O sol üstteki sıkıştırmasalardı güzel olacaktı.
aynen öyle. Mico'yu direkt 1000 kupa yaparız ya yeni sezonda. Bu arada arkadaşlar yeni sezon başladığı gibi bir çekilişimiz bitecek. Şu anda çekilişimiz devam ediyor. Bu video attığımız hala devam ediyor olacak. Ona mutlaka katılın.
Evet, katılmadıysanız katılın arkadaşlar.
Ücretsiz bir kişiye Brawl Pass Plus vereceğiz arkadaşlar. Şartları o videoda anlattım zaten. Videoyu mutlaka izleyin.
Şimdi kasmam gerekiyor. Yoksa üzerime çok oynanır. Spike güzel bir hasar etti. Sen ne taraftasın bu arada?
Ben sol üstteyim. Beni de darlıyorlar.
Burada iki tane kutu var burada. Gelirsen alırız bu kutuları.
Yaklaşıyorum. Oo, adam varmış.
Kutuları alamadım bu arada. Öleceğim hatta. Öldüm.
Keşke beni çağırmasaydın. Ben de birazcık geleceğim diye.
Normalde yoktu. O iki takım sonradan oynadılar. Sadece Spike vardı aşağıda. Bunlar sonradan oynadılar.
Canları az ama tehlikeli.
Onu atarsan kesersin bence. Derken ultisi varmış ama. Dikkat. Patlayabilir. Yine sıkıştıracak bir takım. Benim uzak durmam gerekiyor bu böylelerinden ya. Şu an oynarsa tam çok sıkıntı yaratabilir bize.
Bir tur.
Şöyle bir dalgaya deneyeceğim bakalım bir ama.
Seni tekler muhtemelen. Oo, üstte de burada takım var.
Onu sıkıştırıp kestiler bu arada.
Bir takım da üstte bu arada. Colt var önünde. Şurada çalıda ön Colt var.
Sen sağ üstte falan mı çıksan? Burada sıkışacağız çünkü. Gitme şansı var mı burada? Ben bu adamı uzak tutmaya çalışacağım. Sen oradan gidersen güzel olur.
Biraz zor giderim.
Tamam, onları uzaklaştırdım birazcık. Üste vurayım. Biraz üsttekini darlayayım.
Şu canı bir fullersem ben.
Şu anlık bir sıkıntımız yok. O yakınlaşmasın işte, o büyük bir sıkıntı. Kötü oldu abi.
Evet arkadaşlar.
Yani iki takım arasında kaldık yine.
Takımlar birbirini çok sıkıştırdı. Herkes sol tarafta kaldı. Sağ çıkmaya çalıştım ama çıkartmadılar. Sıkıntı yok.
Ultin olsa yine güzel bir kaçış yapardık da.
Ayrıca arkadaşlar size bir combo daha gösterdim bu maç. Diğer maç Tick değil de farklı bir karakter alacağım. Onun kombosunu bir gösterelim size. Onlar da güzel oluyor.
Aynen, beğenirseniz onunla da ilgili video çekeriz.
Diğer maç göstereceğim onu da. Şu ortadaki bir tane için kendimizi feda etmeyelim. Arada kaldım. Sağlı sollu hasar yedim. Çıkamayacağım muhtemelen. Evet, çıkamadım. Ortayı bir tık zorladık.
Şu andaki yerim iyi.
Orada güzel fight çıktı. İki takım da birer kişi kaybetti. Hatta şu an 3 takım birer kişi kaybetti. Ben de ölüyorum.
Şu sol üstte galiba Dynamike var. Yok, önümüzdeymiş. Önümüzde, ileride.
Aşağılara bir atayım. Aşağıların boş olduğuna emin oldum. Ben buradan çıktım bu arada yanından. Evet. Şu anda şurada biri var.
Erhan'a mesela biri yaklaşırsa, canı da az olursa ben direkt atlayacağım, keseceğiz.
Ay, biraz darlayayım ben şöyle birilerini.
Aynen, sana oynarlarsa direkt keseriz.
Bile kasamadık ya şu an. Çok güzel bir o güzel. Fight çıktı. Sağdalar muhtemelen. Evet, sağ taraftalar. İki takımda birer kişi artık oynayalım bence. Tek başına kaldı. Kit var sadece.
Kit aşağıda 400 canı vardı ama şu an canı artıyor. Of.
Bu arada 3 tane enerji var. Enerjileri gitmemiz lazım. 3 tane enerji duruyor yukarıda.
Yok, sal sal ya.
Sağ tarafta. S çiftlisinde.
Canı 20.000 oldu. Canı 20.000 oldu. İmkansız yani bu saatten sonra.
Ulti yedim. Şu an bana da öyle geldi bu arada. Bayağı zor olacak bizim işimiz.
İçime giriyordu, kaçtım ama şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Tek atıyor abi. Ultime bile tek atıyor adam. Şu anda inanılmaz kasmış durumda. Yok yani yine bir ikincilik geldi. Adam çok kasmış abi. İnanılmaz kasmış.
Aynen öyle. Artı 650 kupaya geldik.
Son maçımıza geçelim o zaman. Ha, combo gösterecek. Farklı bir combo. Çıkış yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Tamamdır. Şöyle hemen bir combo daha göstereceğiz arkadaşlar size. Hemen alıyorum karakterimi. Bunun da seviyesi biraz düşük ama arkadaşlar. Janet Mico kombosu bu map'te gerçekten çok iş yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Zaten şimdi attığımız maçları göreceksiniz.
Eğer beğenirseniz bununla ilgili de video çekeriz.
Karakterlerin seviyesi 8 ve 9 olmasına rağmen iyi iş yapacak. Lafını kesme, sen devam et istersen.
Eğer istek gelirse dediğim gibi bununla ilgili de bir tane video çekeceğiz zaten.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ne olacak.
Şurada sarlı. Güzel tek o. Onları alırsak güzel olur. 4 tane var.
Hepsini alamam.
Onu da kestim. Arada kaldım derken çıkabilecek miyim? Şöyle vuracağım, çıkacağım. Tamamdır, gayet iyi oldu. Hasar da verdim. <clears throat> Arkadaşlar Janet ve Mico'nun bu map'teki güzel yanı şu. İki karakterde kaçma özelliği var ultisiyle. O yüzden bu map'te gerçekten iş yapıyor.
İyi enerji topladık bu arada.
Sağdakilere oynayacak mıyız? Bence arada kalacağız. Soldakiler 8 olmuşlar abi.
Sağdakiler ezik aslında ama.
Oynayalım mı? Geldim ben de, ultimle gelecek.
Hala o çimende biri. Biri o çimende.
Ufaktan bir yoktu. Sağdakinde mi?
Aynen.
Ultisini çağırdı ama arkaya doğru vurabiliyorum. Hasar verdim. Arkadaşının üzerine çekti bizi. Dynamike'a dikkat. O hasar yedi Nita.
Dynamike oynayabilirim aslında.
Uçacağım üzerine Dynamike'ın.
Çok yedim, çok yedim.
Güzel bir hasar daha attım. Bayağı sıkıştılar orada. Güzel. Başka bir önde çıkman gerekiyor orada.
Oo. Umarım onu oynarlar derken.
Evet, bunların sıkıntılıyız şu an. Ultim var bu arada. İkinciliği garantiledik bence şu an.
Derken.
Seyfe mi öldün?
Hayır, adam sonunda bir tane daha vurdu. Diğer adam.
Tüh. Hadi bir maç daha atalım abi. Şu komboyu göstermek istiyorum size ya.
Video biraz uzun oldu ama.
Olsun. Sorun değil.
Işık yanmıyor. Tamam,
Arkadaşlar bir işimiz vardı. O yüzden video yarım kaldı. Videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhtemelen bir kısmını keseceğiz arkadaşlar. O son maç bir işimiz çıktı. Şu anda video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlere Janet ve Mico kombosunu göstereceğiz. Şöyle güzel bir çekip videoya noktayı koyacağız arkadaşlar. Kutuları alırsak tatlı olur.
deneyeceğiz.
Solda bir kutu var. Oraya yönelsek adam olabilir ama. Şuraya bir yuklayacağım.
Yok, aşağıdalar, aşağıdalar.
Boş, tamam.
Hızlıca al.
Tamam. Hasar 7. Bir hasar daha bırakırsam güzel olur derken hasar ben yedim abi. Barley ve Larry mi? Yok. Angelo'ymuş. Çok iyi bir hasar oluyor Angelo'ların. Bildiğiniz gibi. Ben de oynuyorum. Güzel bir hasar daha bıraktım. Tamam, o öldü. O da sende bence.
Tabii ki de bende.
Aldın mı? Süper. Süper. Direkt hesaplaşmaya kaldık abi. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde takımı temizledik. Ultimi atarsam çok güzel olacak. Ultimi kasmam lazım ama. Şuradan bir hasar bırakmam gerekiyor benim.
Tamam, sen Tick'i al, ben Leon'u oyalayayım.
Bir hasar bırakırsam güzel olacak.
Tick bu arada ultisini atarsa ben ölürüm.
Tamamdır. Açtım ultimi. Gidiyorum tike doğru.
Leon'u kesiyorum. Kestim. Çok, çok güzel.
Gayet iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde günümüzü çektik. İki takımı da biz temizledik. Gayet güzel maçtı bence. Dörtlü bir kazanma serimiz oluşmuş.
Evet, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Video izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolar için like atıp kanala abone olursanız çok güzel olur. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.